Yol bitti. Yolcu yok artık. Yaşayalım mı, ölelim mi bir karar ver.
Arka Sokaklar. Her şeyi değiştiren kurşun herkese merhaba. Arka sokakları vurmak üzere olan sarsıcı değişimleri analiz eden süper bir video ile karşınızdayız. Arka Sokaklar'ın yeni bölümünde neler olacak? Hava dehşet ve beklentiyle dolu. Acımasız suçlu Cevher gerçekten Rıza Baba'yı vuracak mı? Bu soru, tüm polis teşkilatının üzerinde kara bir bulut gibi dolaşıyor. Rıza Baba ölüyor mu? Bu, dizinin her hayranının yüreğine bir ürperti salıyor. Efsanevi Zafer Ergin'in canlandırdığı Rıza Baba, onca yıldan sonra gerçekten de çok sevdiğimiz Arka Sokaklar dizimizden ayrılıyor mu? Hukukun sınırlarında hareket eden Ali ile ekip nihayet yüz yüze geldikten sonra neler yaşanacak? Ali ve Pınar, Arka Sokaklar dizisine veda mı ediyor? Çekirdek bir aile biriminin sonunu mu işaret ediyorlar? Cevher'in umutsuz eylemlerini hangi felaket sonuçlar takip edecek? Onun sarmalı, bir şiddet kara deliğine dönüştü. Arka Sokaklar dizisinden kimler ayrılıyor ve hangi kilit oyuncuları kaybediyoruz? Arka Sokaklar ekibine kimler katılıyor? Teşkilata yeni dinamikler mi getiriyorlar? Arka Sokaklar dizisi kaçınılmaz sezon finaline yakında mı ulaşacak? Yoksa aksiyon devam edecek mi? Tüm bunlar ve daha fazlası video analizimizde. Detaylara dalmadan önce, Rıza Baba, Ali ve Pınar'ın Arka Sokaklar dizisinden ayrılmasını kesinlikle istemeyen izleyicilerdenseniz, lütfen bu videoyu beğenin ve desteğinizi gösterin. Bakalım bu potansiyel kalp kırıklığına karşı kaç hayran birleşmiş. Arka Sokaklar'ın merakla beklenen yedi yüz yirmi beş yeni bölümünün ikinci fragmanının yayınlanmasıyla şimdiden sarsılmış durumdayız. Yeni bölüm fragmanını incelediğimizde, bizi tekrar derin bir merak içinde bırakan olayların geliştiğini görüyoruz. Yazarlar, merak uyandırmanın ustaları. Geçen hafta dizi için sadece bir fragman yayınlanmış ve bizde daha fazlasına dair bir istek bırakmıştı. Bu hafta ise hoş bir sürpriz yaşandı. Dizimizin ikinci fragmanı erken yayınlandı. Tıpkı önceki yüksek riskli haftalarda olduğu gibi, yine bir pazartesi günü düştü. Yeni fragmana yakından baktığımızda, bizi hem şok eden hem de ilgimizi çeken olaylar görüyoruz. Riskler her zamankinden daha yüksek. Özellikle, Cevher'in gerçekleştirmek üzere olduğu saldırıdan sonra ne olacağı en kritik soru olmaya devam ediyor. Hedefi, ekibin çekirdeği. Çatışmanın diğer tarafında ise, Rıza Baba ve ekibin Ali ile nihayet yüzleşmesinin sonuçları ne olacak? Bu karşılaşmanın duygusal gerilimi çok büyük. Önceki analiz videolarımızda bazı sonuçları tahmin etmiştik ve bu tahminlerin yayınlanan yeni fragmanda birer birer gerçekleştiğini görüyoruz. Tehlike konusunda haklıydık. İkinci fragman, Cevher'in hala hayatta ve faaliyette olduğunu doğruluyor.
Kaleka yenilmeyecek.
Cevher acımasız saldırısını başlatacak ve bu ani saldırganlığın bir sonucu olarak, herkesi şaşkın bir merak durumunda bırakacak olaylar yaşanacak. Polis arabası döner ışığı kurşunun hedefi. Rıza Baba ve Ali'nin intikamı evet. Yeni bölümde derin bir üzücü olay yaşanacak. Bu trajik olay, Rıza Baba'nın ağır şekilde yaralanması olacaktır. Tıpkı geçmişteki yüksek gerilimli bölümlerde olduğu gibi, yeni bölümde de benzer, yıkıcı bir durum yaşanacak. Rıza Baba, Cevher'in saldırısı sırasında ağır şekilde yaralanacak. Hayatı pamuk ipliğine bağlı kalacak. Rıza Baba'nın yaralanmasının ardından, ekip ve Ali, herkesi çekirdeğine kadar şok edecek olayların seline kapılacak. Hukuk ve kişisel intikam arasındaki çizgiler bulanıklaşacak. Cevher karakteri yeni bölümde ölmeyecek. Ana hikayeyi ilerletmek için hala gereklidir. Cevher, yakın gelecekte dizimizin bir parçası olmaya devam edecek, ekibin acısını uzatacak. Şimdi, herkesi endişelendiren ana soruyu ele alalım. Rıza Baba diziden ayrılıyor mu? Zafer Ergin gerçekten arka sokaklara veda mı ediyor? Cevher'in saldırısından sonra, Rıza Baba yaralanacak. Ancak Rıza Baba ölmeyecek. Onun varlığı, dizinin kimliği için çok merkezidir. Ancak, bu travmatik olaydan sonra, Ali, Rıza Baba'nın intikamını alma arzusuyla tüketilecektir. Bunun sonuçları patlayıcı olacaktır. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde şok edici bir olay yaşanacak. Cevher'in terör saltanatına son veren kişi Ali olacak. Bu olasılığı daha önce de dile getirmiştik. Herkes, geçmişlerinden dolayı Cevher'i öldüren kişinin Mesut olacağını varsayıyor. Ancak durum böyle olmayacak. Cevher'in hayatını kesin olarak bitiren ve onu öldüren kişi Ali olacak. Ali, kendisine ve ekibe verdiği tüm zararın çok ağır bir bedelini Cevher'e öğretecek ve onu bitiren kişi Ali olacak.
Severin seven hundred twenty-eight.
Veya yedi yüz otuz bölüm civarında kesin olarak ölüp dizimizden ayrılması ve bu kötü adama dair bölümü kapatması büyük olasılıktır. Kırık Kalp Ali ve Pınar. Trajedi ve yeni bir başlangıç. Yeni fragmana baktığımızda, Ali ve ekibin yoğun bir çıkmaz anında yüz yüze geldiğini görüyoruz. Tam o anda, Pınar'ın doğum sancılarının başladığını görüyoruz. Ve işte burada, herkesi mahvedecek trajik bir olay yaşanacak. Büyük ihtimalle Pınar, çatışmanın kaosu arasında bebeğini kaybedecek. Bu kayıp, son kırılma noktası olacaktır. Bu yürek burkan olayın ardından, sonraki bölümlerde Pınar ve Ali arasında herkesi sevindirecek bir olay gerçekleşecek. Bu olay aslında büyük bir dönüm noktası görevi görecek ve Pınar ile Ali arasında yeni ve olumlu gelişmelerin önünü açacaktır. Trajedi onları yeniden bağlanmaya zorlar. Ali'yi çevreleyen kötü olayların sürekli akışı, izleyicilerden büyük bir olumsuz tepki aldı ve bu sorunların sona ermesi ve Ali'nin eski, iyi haline dönmesi yönünde güçlü bir talep var.
seven hundred twenty-five.
Bölümden itibaren Ali için olumlu olaylar yaşanmaya başlayacak. Kurtuluş hikayesi nihayet başlayacak. Cevher, ekibe, Rıza Baba, karşı silahlı saldırısını başlattığında, Ali bu kaosu kendi lehine kullanacak ve yüzleşmeden kaçmayı başaracak. Ali kaçtıktan sonra, ekip onu bulmaya çalışacak. Ancak Ali'nin bu dönemdeki eylemleri, onun için yeni bir hayatın başlangıcına yol açacak ve gücün sadık bir üyesi olarak eski günlerine dönmesini kolaylaştıracaktır. Gazete söylentiler ve gerçek. Ali'nin geleceği Arka Sokaklar'ın yedi yüz yirmi dört. Yeni bölümü merakla beklenirken, yeni bölümden hemen önce diziyle ilgili önemli söylentiler ortaya çıktı.
Arka Sokakların seven hundred twenty-three. Final sonrasında, Ali hastaneden kaçmayı başarmıştı.
Hastaneden kaçarken, Şule onu takip etmişti.
Gerilim el tutulur durumdaydı. Şule, Ali'yi vuracak.
Ali yaralı da olsa kaçmayı başaracak. Hayatta kalması, devam eden hikaye için hayati önem taşıyor. Gerçek olaylar, Ali kaçtıktan ve kısa bir süreliğine gözden kaybolduktan sonra başlayacak. Yeni bölüm, yedi yüz yirmi beş, yayınlanmadan önce, sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde Ali ile ilgili çok önemli iddialar dolaşıma girdi.
Ali karakterinin seven hundred twenty-eight.
Bölüme kadar dizide olacağını ve yedi yüz yirmi sekiz bölümde ölerek diziye veda edeceğini öne süren çok sayıda paylaşım var. Sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde Ali karakteri, yani Alp Korkmaz ile yedi yüz yirmi sekiz bölüme kadar anlaşma yapıldığı ve oyuncunun yedi yüz yirmi sekiz
Bölümde ölerek diziden ayrılacağı yönünde haberler paylaşıldı. Ali karakterinin seven hundred twenty-eight.
bölümde kesinlikle ölmeyeceğini ve diziden ayrılmayacağını kesin olarak belirtebiliriz. Bu sadece paniğe neden olmak için tasarlanmış bir söylentidir. Ali, sezon finaline kadar dizimizde olmaya devam edecek. Şu anda kaybedilemeyecek kadar hayati bir karakter. Sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde dolaşan bu haberler kesinlikle doğru değildir.
Ali karakteri dizimize veda etmiyor.
Hikayenin merkezi bir parçası olmaya devam edecek. Ali'nin diziden ayrılmasını istemeyenler, bu videoyu beğenerek desteklerini gösterebilirler. Sesinizi duyurun. Bu ve buna benzer daha fazla video istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.